Allah yolunda savaşan mücahit gibidir. Rabbim Celle Celaluhu bizleri yolunda hakkıyla cihad eden kullarından eylesin.
İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu İDDEF temsilcilik birim sorumlusuyuz. Ee, Muş'a Ankara'dan geldik. Ee, Muş'taki açılan temsilciliğimiz kırkıncı temsilciliğimizdir Türkiye'mizde. İnşallah bu temsilciliğimizde e, başlangıç Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlamış olup burada çok kıymetli e, değerli hocalarımızın katılımlarıyla açılışımızı gerçekleştirdik. Ardından da Muş'taki tüm halkımıza e, ikram etmek üzere e, yemek ikram ediyoruz. İnşallah bu minvalde temsilcilik birimi olarak önümüzdeki günlerde de ülkemizin diğer illerinde de açılış yapmaya devam edeceğiz. İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu Afrika, Asya ve Balkanlarda eğitim hizmetlerini sürdüren bir federasyondur. Onun yanında acil yardım birimi olarak tüm dünyanın mazlum coğrafyalarında ihtiyaç sahibi olan, muhalefetlerden dolayı da bir e, ihtiyaç sahibi olan tüm e, Müslüman kardeşlerimize yardım amacıyla kurulan bir federasyondur. Genel merkezimiz İstanbul'dadır. Muş'taki bulunan da Muş temsilciliğimiz.
Teşekkür ediyorum. Allah Teala hepinizden razı olsun. Rabbim hayır
Misafirlerimizin katılımlardan dolayı teşekkür ediyorum. Allah hepininden razı olsun.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd, Allahu Ekber. Yarın ahirette rızasını kullanmış olarak görmeye muvaffak eylesin. Bizleri mahcup eylemesin. Rabbim Celle Celaluhu bu kardeşlerimizi de muvaffak eylesin.
kabul eylesin inşallah.
Ben hepiniz adına onları tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Böyle güzel bir hizmet yaptılar. Çok hizmet eden seydalarımız da vardır. Allah'ım onlardan da razı olsun. Biz de kız ve erkek medreselerimiz mevcuttur. Buraya da geldiler. Bazı kardeşlerimiz merak ediyorlar. Ya diyorlar hani ne oluyor? Burada ne yapılıyor? Belki burada çok bir şey yapılmasa da ama az önce özetle saymaya çalıştım. Burası bizlere bunu hatırlatıyor. Bunun gerekliliğini söylüyor ve imkan dahilinde kim gücü neye yettiyse muvaffak eylesin. Elhamdülillah burada Muş'ta da medreselerimiz hamdolsun e, mevcuttur. İDDEF çalışma demek para demek değildir. Müslümanları ve hocaları para ile itham etmeyelim. Onların derdi para değildir. Allah için dini uğrunda Müslüman kardeşlerine Allah rızası için el uzatmaktır, yardımcı olmaktır. Vazifeler vardır. Bir de o kardeşlerimiz, onlar vazifelerini harfiyen yerine getirdiler. Elbette ki biz isteriz ki ordumuzla beraber gidip orada cihad edebilelim. Allah'ım o imkanı da nasip eylesin.
Zaten sabah.
Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline. Kitab-ı Kerim'inde buyurdun ki: ve taavenu alel birri ve takva ve la taavenu alel ismi vel udvan. İyilikte, takvada yardımlaşın, haramda, günahlarda yardımlaşmayın.
Kapanış ve dua için Çağlayan Camii İmam Hatibi Mustafa İlci hocamızı kürsüye davet ediyorum. Buyurun kıymetli hocam.
Tebessüm etti. Dedim niye gülüyorsun? Dedi ki ben ne abdest biliyorum ne namaz biliyorum dedi. Ben dedi nasıl geleceğim Ümre'ye seninle dedi. Diyor ben oracıkta abdestle namazı ona öğrettim. Diyor bunun pasaportunu çıkardık. Beraber Ümre'ye geldik. Allah için gidiyoruz, Beytullah'ı tavaf ediyoruz, otele geldik. Diyor Ahmet bana dedi ki hocam dedi, sen dedi beni buraya